Sayın Barut.
Sayın Başkan, Elektrik Enerjisi Kanunu ve bazı diğer kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin komisyondan sonra görüşülmesi ve meclise geldi. Tamam, meclise gelmesi tamamlandı. Ne yazık ki tüm itirazlarımıza rağmen torba yasa teklifi hala geri çekilmedi. Maden ve enerji şirketlerini değil, doğayı savun diye haykıran yüz yedi kurum ve topluluk bu konuda haklı tepkilerini sürdürüyor. Aziz Milletin Meclisi'nde bu sese kulak verilmeli, bu teklif geri çekilmelidir. Çünkü torba kanun teklifi geçerse maden ve enerji şirketlerine yeni imtiyazlar tanınacak, doğayı tahrip eden faaliyetler sürecek. Ruhsatsız alanlar madencilik faaliyetlerine açılacak, ekolojik yıkımlara ve sel felaketlerine neden olan H E S'lerin sayısı artacak. Cumhurbaşkanı izniyle bazı yasalardan muaf enerji şirketleri kurulacak. Halkın, köylünün toprakları sermayeye peşkeş çekilecek. Halkı, sağlığımızı, çevremizi, ülkemizi ve geleceğimizi tehlikeye atan bu teklifin geri çekilmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.